Arkadaşlar, benim BMW 520 videom olay oldu. 5 milyondan fazla kişi izlemiş. 220 bin paylaşım olmuş. BMW'cilerin zoruna gitmiş. Sağlam bir BMW getirdiler. Onunla biraz ufaktan kapışacağız. M5 Competition. Benim CLS 550. Evet arkadaşlar, motor farkı yüksek olduğu için biri 560 beygir, benim araç 410 beygir ama ona rağmen ezilmedik. Ben açıkçası çok daha yüksek fark bekliyordum. O kadar fark olmadı ama dediğim gibi yani bu aracın dengi değil. Bu aracın dengi 740i, 840i BMW'lerdir. Onlardan